Eren sen abimi tanıyorsun. Bir bak bakalım sağda solda var mı? Hadi.
Tabii, tabii efendim.
Ne yapıyorsun sen?
Kızım espresso aldınız mı? Güzel. Double espresso ve buzlu su istiyorum. Oh be, abime yakalanmadan işbaşı yapabildik.
Takım yakışmış.
Gelme.
Yok oğlum, ben anladım meseleyi. Bir şey yapmayacağım. Gel, sarılacağım.
Ha, ha, benim de alnımda enayi yazıyor değil mi? Ha, imdat! Adam yaralıyorlar! Gürdal! Allah canını almasın, ezdin abimi.
Vay vay kardeşime bak ya. Sabah sabah bu nasıl sürpriz ya. Öyle bir esiriklendim ki böyle.
Nasıl yani?
Yani sevindim demek istiyorum. Hayırdır kardeşim, hayırdır inşallah.
Olmadı Kelle İsmail. Kardeşimi benden izinsiz benden aldın.
Bak şimdi, bak şimdi ya, yani şu konuştuğunda laf mı ya? Sanki 5 yaşındaki çocuk için konuşuyoruz ya. Koca adam ya. Kardeşim bak, sen geldin benden kızımı istedin mi? İstedik. E ben ne yapacaktım? Ben de gelip de senin koskoca kazık kadar kardeşin mi senden isteyecektim ya? He? Olur mu öyle şey ya? Sen bir şeyden haberin yok ki. Sen bir şey bilmiyorsun da. Gel ben sana anlatayım içeride. Bak anlatacağım. İşte o zaman hallenirsen hallen bana ha. Hadi gel bak. Hadi gel buyur. Ya kurban olurum ben sana. Gel buyur. Şöyle buyur. Anlatacağım ben sana. Hepsini anlatacağım. Seyfettin kardeşim. Bak beni iyi dinle. Senin bu kardeşin var ya, çok mümtaz, müdrik, böyle çok mümeyyiz bir adam. Yani mayası çok temiz, mayası. Yetiştirenlerden Allah razı olsun.
Şimdi ben buna kardeş CEO'luk teklif ettim. Ama ne dedi bana? Hayır dedi. İyi mi? Niye?
Niye? Teklifi mi beğenmedi?
Ben dedi abimi satamam dedi. Bana bir kabardı böyle hindi gibi. Vallahi ben bir tırstım böyle sakince oturdum yerime. Ben bunu inceden inceden tehdit ettim.
Nasıl tehdit ettin?
<laughs> Oğlum dedim sen CEO olmazsan başkası olur dedim. Eğer sen CEO olursan hani o bizim mermer ocağı var ya o araziyi istersen köylüye bahçe, park bile yapabilirsin. Köylü gelir gezer. Eğer dedim CEO başkası olursa dedim dese ki kazın lan burayı çıkarın mermerler dese ne yapacağız? Ben karışmam ki. Adam CEO kaz denirse kazılacak.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Usta Ali. Kardeşim köyü kurtarmak için mi yaptı bunu diyorsun?
He. Ben de adam tehdit eden bir şerefsiz olmayayım diye 12 aylık maaşını getirdim, peşin verdim. Adam haklıdır, onun hakkıdır dedim. O para da senin gördüğün işte o para. Anangili eve bırakmışlar, yola çıkmışlar, geliyor. Bir saniye. Ha Eren, Mustafa Ali'yi bırakınca git Yasemin'i al köye getir. Ya köye gideceğim diye tutturuyor bu da ya. Tamam hadi görüşürüz hadi tamam. Bak ne seyrettireceğim şimdi sana bak bak bak. Canlı yayın online. Buyur. Şöyle yapayım şöyle aha. Aha buyur. Buyur seyret baba. Buyur. Buyur seyret. Bu ilk icraatı. <laughs> Şu an gerçekleşiyor. Şu an, şu an. Online yayın, online.
Tabelayı söküyorlar.
He. Kardeş. O senin kardeşin bu işte bu. Adamın özü özü.
Ben ne yaptım ya? Bak bana ben ne yaptım? Çenem çıksın. Hatta ayağımın bileği burkulsaydı da yerinden çıksaydı da kovalayamasaydım diyeceğim ama o da çıktı artık neredeyse zaten.
<laughs> Ya sen kendini bu kadar da harap etme, üzme ya. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bak.
Ne?
Şimdi gideceksin. Kardeş diyeceksin, kardeş diyeceksin. Şöyle gönülden işte şöyle bir sarılacaksın onu. Bir sıkacaksın şöyle. Diyeceksin biz kardeşiz kardeş. Kusura bakma diyeceksin. Kendini affettireceksin hadi.
Tamam.
Oğlum, ulan şurada bir çişe gittik. Şu hale bak ya.
Ya afacan köpek Beethoven gibi adamın üzerine çullandın ya.
Ha. Yok yok, hislerim geliyor ya yavaş yavaş.
La oğlum seni adamın üzerine balıklama cumburlop niye atlıyorsun lan?
Dayı sen dedin ya saçın teline zarar gelmeyecek diye. Bir de imdat diye bağırınca ben de müdahale ettim.
Benim korumaya ihtiyacım yok İsmail Bey. Gürdal'ı yormayalım biz.
Ya kardeş sen yanına ben Ümeyir var onu vereyim. Çok sağlam sıkı çocuk, yakışıklı çocuk, sılım gibi maşallah.
Yapmayın Allah aşkınıza ya. Çocuk ne bilsin, o da işini yaptı. Ekmeğiyle oynaman Allah aşkına. Zaten onun ekmeği belli maşallah. Trabzon Vakfı Kebir.
Ya işte adam ya adam gözünü sevem ya. Belini kaydırdın adamın, adam hala seni düşünüyor, Gürdal diyor ya.
Gür dal. Sonu dalla bitiyor ya. Oradan kan çektiyse demek. Neyse. Estağfurullah, sağ ol. Mustafa Ali kardeşim. Biz İsmail Bey'le konuştuk. Kusura kalma kardeşim. O bana her şeyi anlattı. Senin bu işi neden kabul ettiğini falan. Neyse ben seni fazla meşgul etmeyeyim. Sen işine gücüne bak kardeşim.
Sağ ol abi. Ben ne yaptıysam ailem için yaptım.
Ya böyle yapmayın ya, ağlatacaksınız şimdi çocuğun yanında beni ya. Ya siz nasıl bir ailesiniz kardeşim ya? Siz ne güzel bir ailesiniz böyle ya. Ben Seyfettin kardeşimi biraz alayım götürmeye alayım da sen işine bak. Hadi Seyfettin kardeşim gidelim ya.
Kusura bakma. Estağfurullah. Estağfurullah.